İnadına pancar çorbası, inadına. Evet.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
İnadına.
Evet. İnadına pancar çorbası diyoruz. Karadeniz'de pancarı beğenmeyenler görsün.
Aynen.
Bizim bu, bizim bizim milli yemeğimiz bu. Kim ne derse desin.
Aynen.
Biz bundan dönmeyeceğiz. İnadına pancar çorbası diyoruz.
Şu anda dört bin kişilik pancar çorbası dağıtıyoruz. Tamamen e, köylerden topladığımız pancarları e, burada bugün pişirdik ve halkımıza burada dağıtıyoruz. Çünkü e, bizim için en güzel yemek, e, sofralarımızın vazgeçilmezi e, pancar çorbası, yani lahana çorbası, kara lahana çorbası. Biz bunlardan büyüdük, bunlardan da büyümeye devam edeceğiz. Çocuklarımızı da bunlardan büyütüyoruz. Yani e, pancara laf söylenmesini hazmedemiyoruz ve bunu da burada pancar çorbası dağıtarak tepkimizi ortaya koyuyoruz ve şunu söylüyoruz, inadına inadına pancar çorbası diyoruz. Çünkü onlar belki bunun lezzetini, tadını tatmadıkları için, bunun lezzetini bilmedikleri için belki böyle yorumlar yapıyorlar ama ben yedikleri zaman bu karar verenlerin, böyle düşünenlerin kararının değişeceğini düşünüyorum. Buyursunlar gelsinler, bizim pancar çorbamızdan bir tatsınlar ve dünyanın en güzel yemeği olduğunu, en güzel çorbası olduğunu görecekler. Hem sağlıklı hem doğal ve bugün Karadeniz'in her tarafında, yani adanın üzerinde, taşın üzerinde bile e, kara lahananın bittiğini görecekler ve tamamen doğal bir ürün. E, bunu yememek gibi bir şey olamaz ve beğenmemek gibi bir şey olamaz ve bunu esefle kınıyorum. E, bunun da medyaya düşmesini e, çok e, anlamlı bulmuyorum. Çünkü bizim bütün iş yerlerimizde, işletmelerimizde pancar çorbası pişer ve bizim gastronomimizin de başlıca yemeklerinden biridir. Ve bunu daha da e, bu vasıtayla daha da yaygınlaştıracağımızı düşünüyorum.
En güzel yemeği, en güzel. Bizim Karadeniz'in en güzel yemeği bu. Biz bunu olmasa hayat geçmez. Midemiz bayram etmez. Biz öbür yemeklerle hayat geçiremezdik. Yeşillik bu çok güzel. Bizim ebedi yemeğimiz. Etmiyorum. Hiçbir zaman etmem.
Onu diyen terbiyesizlik yapmış. Bizim için, Karadeniz için e, mısır ekmeği, pancar çorbası bizim vazgeçilmezimiz. Her türlü derde deva, hastalarımıza bile e, pancar çorbası kaynatırız biberli yine.
Bizim için geçersiz yani. Biz e, Karadenizli olarak, Ordu olarak bizim için bir numara. Her mevsimde yenen, her derde deva, her şifa yani bizim için. Biz bunu böyle gördük. Ben elli dört yaşındayım. Böyle de gider. Bizim kültürümüz bu yani. Vazgeçilmemiz yani.
Akif sırada bekliyorum bu şeyde şu anda. Evet. Akif kuzuda.